Merhaba değerli öğrenciler. T Y T iki bin yirmi üçte çıkmış bir fonksiyon sorusuyla karşınızdayım. A pozitif bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde f ve g fonksiyonları tanımlanıyor. Bir işlem vermiş gördüğünüz gibi, buna göre g yediyi hesaplamamızı istemiş. Şimdi fonksiyonun tanımı verilmiş arkadaşlar. Bizim yapmamız gereken fonksiyonlarda çarpma ve toplama işlemlerinin nasıl yapıldığını hatırlamak olacak. Önce toplama işlemiyle başlayalım. Çok zor bir kural değil. Bu ikiyi içeriye dağıtıyor gibi düşünün ve f iki yani f fonksiyonuna ikiyi yerleştirerek ve g fonksiyonuna ikiyi yerleştirerek sonuçları topladığımızda bu tarafın eşitliğini bulmuş olacağız arkadaşlar. Aynı şekilde çarpma da benzer yol. Yani o da şunu diyor. biri içeri dağıtın, F biri hesaplayın, sonra G biri hesaplayın ve bu ikisini çarpın. Bulduğumuz sonuçlar birbirine eşit çıkacakmış. Bir denklem elde edeceğiz. Bu denklemden de bilinmeyeni bulacağız. Başlayalım o zaman. Şimdi önce F ikiyi hesaplayalım. F iki arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında f fonksiyonu x üzerinde tanımlanmış. Buraya iki koyduysa demektir ki bu x'in yerine iki vermiş. Eşitliğin öbür tarafında yani fonksiyonun tanım kümesinde de, değer kümesinde de yine x yerine iki vermemiz gerekecek. Yani buradan f iki eşittir iki artı a elde ettik. G ikiyi de aynı yolla hesaplayalım. Yine x yerine iki vermemiz gerekecek. Buradan da iki a artı bir elde ettik. Bizden bu ikisini toplamamızı istiyor. Şurada toplayalım. A artı iki ile iki a artı biri toplayacağız. Aynı cinsler kendi aralarında toplanır. Yani bir a ile iki a'yı topladık. üç a, iki ile biri topladık. Artı üç elde ettik. Şimdi çarpmamızı yapalım. F bir ile G biri hesaplamamız gerekiyor bunun için. Hemen şurada F biri de hesaplayalım. F bir yani x yerine bir koyduk. A artı bir. G bir yani G'de x yerine bir koyduk. A artı bir. Aynı çıktı gördüğünüz gibi. Bu ikisini çarpmamızı istiyor. Yani A artı birin A artı bir ile çarpımı bize A artı birin karesini verir arkadaşlar. Bunu da kullanabiliriz, bunu da kullanabiliriz. Bakalım hangisi işimize gelirse. Şimdi bu ikisinin eşit olduğunu söylemişti. Bulduğum sonuçları birbirine eşitleyeyim. Yani üç A artı üç eşitmiş A artı birin karesi. Hangimiz, hangisi işimize gelirse kullanacağımızı söylemiştik. Sanki biraz bir şeyler canlanıyor gibi gözümüzün önünde. Ee, şuraya baktığınız zaman arkadaşlar bir kere A artı birin karesinin bir özdeşlik olduğunu e, biliyoruz. E, toplama tam kare özdeşliği. Bu tarafa baktığımızda da iki tane üç görüyoruz. Bu bize ortak çarpan parantezine almayı anımsatıyor. Yani artının iki tarafındaki terimde de üç gördüğümüze göre bunlar şurada çarpım modundadır. Bunun da üç çarpı bir olduğunu düşünebiliriz. Ortak çarpan parantezi bize der ki terimlerdeki ortak olan çarpanı dışarı at, kalanları da içeri toplama olarak yaz. Bu tarafı da a artı birin karesi almıştım. Tam tersi a artı bir çarpı a artı bir olarak alayım. Şimdi gördüğünüz gibi iki tarafımda da a artı bir oldu. Bu da çarpma, bu da çarpma. O zaman ben bu a artı biri eşitliğin öbür tarafına bölme olarak atarsam a artı bir çarpı a artı bir bölü a artı bir olur.
Buradan da A artı birlerden bir tanesi sadeleşir. A artı bir eşittir üç kalır. A buradan iki çıkar arkadaşlar. Farkındaysanız çok uzatarak yapıyorum. Yani normalde burada A artı bir, A artı bir götürür diyebiliriz. Ama ben e, nereden geldiğini, bunun temelinin ne olduğunu da size göstermek istiyorum. Çünkü her seviyeden arkadaş izliyor olabilir bizi. Şimdi A'ya iki bulduğumuza göre, A'yı iki bulduğumuza göre bizden G yediyi hesaplamamızı istemişti. G yedi için arkadaşlar burada X yerine yedi koyduğumuzda yedi A artı bir elde ederiz. E, A'yı da iki bulmuştuk burada. O zaman yerine koyarız. yedi çarpı iki artı birden cevabımız on beş oldu. Güzel bir soruydu arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.